Showcase ile CAD verilerinizi kolayca aktarıp hayret verici, gerçekçi görsellere ve sunumlara çevirebileceğiniz bir ortamdır. Ve tasarımlarınızda yine değerlendirme işlemlerini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sade bir yapısı var. Ve görselleştirme olduğu işi görmüş olduğunuz gibi burada bakın çok sade ve tamamen tam ekran size bir çalışma alanı sunmakta. Şurada görmüş olduğunuz bir, dikkat ederseniz bir üçgenimiz var. Bu üçgene tıkladığınızda bakın burada menüler bölümü açılmakta ve buradan işte File dediğimiz ortamımızda New, Open, daha önce açılmış olanlar, import etme özellikleri bulunmakta gibi Save, Save As, Export As gibi özelliklerimiz yine dediğimiz gibi bulunmakta. Yine burada bakın Settings ayarları yer almakta. Edit bölümünde yine Undo gibi, Delete gibi görmüş olduğunuz gibi burada bazı özelliklerimiz yine bulunmakta. Bir konumda Fit to View dediğimiz CTRL F ile beraber hızlı bir şekilde ulaşabilecek olduğumuz bir özelliğimiz var. View Cube'ü görmek istiyorsanız navigator anlamına gelen N getirmeniz gerekiyor. Bakın burada birçok özelliklerimiz yine bulunmakta. Select özellikleri bulunmakta. Appearance dediğimiz görüntüleme özellikleri yine bulunmakta. Story dediğimiz burada yine özelliklerimiz var. Present, Options özelliklerimiz yine bulunmakta. Buraya kısa yol olarak da bakın klavyeden Q'ya bastığınızda da hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunu da unutmamış olalım. Ve burada bakın yine alt kısımda ikonlar bulunmakta ve bu ikonlarda da yine neler tutturulmuş bazı özelliklerimiz bu ikonları altında yer almakta. Şimdi burada öncelikli olarak Open'la başlayacağız. Open File dediğinizde bakın bir kere tıkladığınızda burada Your File dediği kendinizin oluşturmuş olduğu tasarımlarınızı buraya aktarmanızı sağlayan bir yer bulunurken diğer taraftan bakın Technical, House, Engine gibi birçok özellikler, Watch gibi kendi içerisinde bulunan sample'lar da bulunmakta. Yine bakın şuradaki soru işareti bulunmakta ve bu soru işaretine de tıkladığınızda siz direkt internet bağlıysa eğer Autodesk Showcase Help bölümüne aktarmakta ve burada görmüş olduğumuz gibi yine ne yapabilirsiniz? Yardımları alabilirsiniz. Burada birçok işte yine ayarlarımız bulunmakta. Lighting dediğimize bakın. Bunları zaten inceleyeceğiz. Bu şekilde devam edebiliriz. Open File'da dediğimiz gibi ne yapıyorduk? Kendi dosyalarımızı buraya aktarmayı sağlıyordu. Lighting Environments and Background dediğimiz ise aydınlatma ve arka plan aracı simgesi bir kubbeye benzemekte dikkat ederseniz. Ve üzerine geldiğinizde zaten bu şekilde hareket edecektir. Şu an benim sayfamda herhangi bir şey açık olmadığı için buradan devam etmeyi gereği duydum ve buradan yine devam edilmiş olacağız. Aydınlatma ve arka plan aracı simgesi dediğimiz gibi bir kubbe ve yarım küre gibi görünmekte. Görmüş olduğunuz gibi. Bu aracımız modelinizi yerleştirmek için önceden tasarlanmış ortamları veya arka planları sizin sahnenize buraya aktarmanızı ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Sonra bakın burada diğer var. Adjust Lighting Reference dediğimiz, yani burada ışık ayarlarını yapacak olduğunuz bir özelliğimiz var. Buraya tıkladığınızda bakın Light, Shadow dediğimiz gölge, ışık ve burada da yine Brightness Level dediğimiz aydınlatma, parlaklık ayarlarını buradan ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Bir diğer ayarımız yine bakın burada bir ikonumuz var. Visual Styles dediğimiz bir bölümümüz. Yani görsel stil simge aracı. Burada ise bir küre yanında bir dikdörtgenimiz var. Prizmamız var. Dikdörtgen prizması ve dama tahtası deseni bir şekilde durmakta. Ve burada bakın render'ın nasıl alınacağı ile ilgili olarak bize soru sormamızı sağlayan bir nedir? Aracımızdır. Yine görmüş olduğunuz gibi bakın Both Shadows dediğimiz Ray Tracing ya da Shader şeklinde ya da Basic dediğimiz yine bakın burada özelliklerimiz bulunmakta. Look bölüm var. Burada ise bak simge aracı, yani bir tarafı mat, diğer tarafı render alınmış bir küre şeklinde görmüş olduğunuz gibi yarım bir küre ve bu da bize bir sahnede farklı çekimleri görmemizi sağlıyor. Mesela bakın burada farklı shots dediğimiz özelliklerimiz var. Yani çekimler. Burada farklı çekimleri aktif hale getirmesini ya da malzemelerin yine tekrar aktif hale getirilmesini sağlamış oluyor. Sonra Publish özelliğimiz var. Publish'te de buradan bir yapmış olduğumuz renderları bir resim, image olarak video şeklinde ya da YouTube'a direkt video atacak şekilde YouTube görselleri hazırlamaya. To Web dediğimizde yine web'e özel olarak videoları aktarmamızı sağlayan bir ikonumuz bulunmakta. Ve burada bakın şurada bir çarpımız var. Buraya çarpıya bastığınızda burası kapanmış olacaktır. Buradan da yine işlemlerimizi yapabiliriz. Ve bakın yine burada bir ayarlar sekmesi bulunmakta. Ve bu ayarlar sekmesini şöyle geldiğinizde User Settings, Show Menu Bar dediğimiz bakın şuraya tıkladığımızda direkt buraya getirmesini sağlar. Biz bunu kapattığımızda yine burada bakın teki kaldırılmış olur. Yine Q ile birlikte burayı ne yapabiliyorduk? Kaldırıp ekrandan çıkarabiliyorduk. Yine User Settings özellikleri bulunmakta. Dediğimiz gibi buradan bakın yine farklı ayarlarımız burada yer almakta. İşte online settings'lerde yine bizim Autodesk 360'a bağlanmamızı sağlayan kendi Autodesk account'unuz dediğimiz yani üyeliğinizi burada aktif hale getiriyorsunuz ve buradan da ne yapabiliyorsunuz? Render alırken yardım almış oluyorsunuz yine serverlardan. Programımız bu şekilde. Dediğimiz gibi sade ve ilerleyen videolarımızda da zaten bunları detaylı olarak inceliyor olacağız. İyi seyirler.